Keşif turuna çıkıyoruz. Yarın kızlar gelmeden önce biz bir gidelim bakalım dedik oralara. Akvaryum koyu diye, yani Karaada galiba. Pınar Adası, Karaada. Oraya gidiyoruz şimdi. Ha, yakıt da alacağız burada bu arada. Suyumuzu doldurduk. Paso şimdi başı çözüyor. Paso alalım. Bu ne? Sancak tarafında hiç usturmaçamız yok.
Buradan gireceksin işte. Burada var ya. Sağda yok, sancakta yok, evet.
Devrim.
Devrim basa basa geliyor.
Oradan niye gireceğim ki?
Ben iki tane oraya atayım ya.
Hiç mi yok Aso o tarafta?
Usturmaçı atayım ben. Burada var. Bu tarafta yok.
Tamam. Yakıtımızı alıyoruz. <sighs> Bu tarafta var mı daha olsun? Bir metre daha. Tamamdır.
Niye böyle sıkışmış geliyorlar?
Ne bileyim ben. Dar bir kanalda önce dördü yaygın geliyordu da şimdi toparlandılar. Arkadan da büyük bir tane geliyor.
Kaç metre daha var? Eliyle sefer kuvveti.
Vallahi Ayvalık suyu soğuk diyorlardı ama vallahi 26 derece şu an. Dün zaten Asos Liman da bayağı sıcaktı liman içerisinde. Havalar sıcak yani. Haziran'a göre gerçekten çok sıcak. Belki gideceğimiz adanın orada tatlı su çıkıyor diyorlardı. Belki soğuk su kaynakları varsa soğuk olabilir orası. Ama soğuk dediğin de olsun 23 bence. Dün 80 mil yol yaptık. 80 mil yol 90 litre yakmışız tam. 91 litre. Bizim hesaba oturuyor. Yani ne diyorduk hesaba? 8 litre. 1500 devirle geldik. Tabii boğaz akıntısının bir 2 saatlik bir desteği vardı. Yani 2 saat boyunca diyeyim. Bayağı güzel bir destek verdi orada. 10 knotlarla falan indik. Havada arkadan esiyordu. Çıkışımız da böyle olmayacak. Bu arada niye yavaş gidiyoruz?
Evet, gerçekten yavaş gitmemizin iki sebebi var. Bir, konforlu oluyor gerçekten. Yani 1800 devir ve üzerine çıktığın zaman makine gürültüsü de gerçekten artıyor. Turbo devreye giriyor. İkincisi de tabii ki de ekonomi oluyor. Şöyle, oradaki grafik parabolik olarak yükseliyor. Yani 1500'den 1600 devire çıktığınız zaman sürat, örnek veriyorum, 1 knot koyuyor. Ben matematiğini şu an yapamadım. %10 sürate koyarken %25 yakıttan kaybediyorsunuz. Daha fazla yakmaya başlıyor. Onun için de açıkçası öyle ideal gidiyoruz. Fark ettiği de bu uzak rotalarda zaten 1 saat, 1,5 saat fark ediyor. Yani hani 16 knot gidecekken 8 knot gitmiyoruz ki. Yani <laughs> değil mi? Yani zaten bu civarlardayız. Planı da gerçekten saati saatine fena yapmadık. Çok şükür iyi ilerledi. Dönüş yolumuz boyunca kuzeyli bir hava esecek, orası kesin. Özellikle Babakale'den sonra bir hava yiyeceğiz. Yani bunun içerisinde o da var. Orada daha da süratten düşeceğiz doğal olarak. Ve o konforu kaybedeceğiz.
Oh, you're so amazing, you make me feel alright. The temperature's rising, take me for a ride. Oh, it's so amazing, we got the chemistry. Regular highs when you give me ecstasy, yeah.
Ayvalık'ın yaklaşık 6 mil dışında Kara Adası diye bir yere geldik. Çok güzel gözüküyor. Zaten tur tekneleri var. Birazcık tur teknelerinden de bilgi almıştık. Nereye gidiyor, nereye geliyor insanlar diye. Şimdi bir keşif yapacağız burada. Kayalık. Yapı da zaten kayalık. Çapaya dikkat etmek icap eder. Bu tarafta tur tekneleri var. Önümüzde bir tane küçük bot var. Şurada bir kum sahanlık var. Zaten genelde orayı tercih etmişler. Kıçtan kara olmuş bazı tekneler şu tarafta. Şimdilik biz kıçtan karayla uğraşmayız. Bakalım. Böyle bir yere geldik. Sazlık kum gibi gözüküyor aşağısı. Kum olduğunu gördüm, onun için buraya atsın istedim hemen. Tornistan. Sazlık, taşlık. Sıkıntı değil. İlk defa yani demiri böyle serdiğimizi görebildim yani. O kadar güzel ki su. Haso, rüzgar düzeltince biraz daha kolama ver. Geriye tornistan yapmadan. Burada bir güzel yüzeriz şimdi. Çok güzel be. He?
Bu denizin bana ihtiyacı var ama <laughs>
<laughs>
bu denizin fena bir şey bana ihtiyacı var. Benim de bu denize ihtiyacım var. Rap'te bir şey yok.
Su sıcaklığına bakmamıştık ama.
Hayır, ne oluyor? Ne oluyor? Kim vuruyor? Çok güzel, çok, çok.
Oh, yesterday you drove to Atlanta for your acting class. I told you that I would go, but I have a habit of breaking promises. As soon as you left the house, I sat down on the couch, said a quick prayer for your drive, that you'd make it there alive. But then I thought to myself, well, I really should have gone, because something could really happen, and then you'd be gone
Çok güzelmiş burası. Bu fırsattan Hasan Kaptan, ben teknenin altını bir temizledik.
from my life and home,
Hala devam ediyor.
from my goodbyes and from my hellos. Only God knows how I'd move on, how I'd keep
Bir çapamızı kontrol edelim bakalım ne yapıyor.
without you, without you. Mm, mm. Later that afternoon, you came back to the house. You greeted me and the dog, and we kissed on the mouth. We cooked some vegan food that we saw on a show.
Altını temizledik bayağı bir bu arada. Nerede spatulamız? Temiz gibiydi de olan bütün yosunu falan da aldık.
Oğlum adamın telefonu Bluetooth
Gayet güzeldi. Öğle yemeğinde bugün biz de ne yapıyoruz? Pratik makarna veya kinoa ve ton balığı.
Ton balıklarını çıkardın mı? Ha.
Sağlıklı bir öğle yemeği. Şurada soğuk şey de var.
Emre Kaptan.
Cihan kaptanım size o zaman ekşi mix. Ben buna biraz limon da koyuyorum, güzel oluyor.
Evet, limonuna yakışır.
Pratik.
Gözlüğü kırdım heyecandan.
Bu galiba ne bu? Bu vallahi bilmiyorum. Papanilla mı acaba?
Papayla o kadar büyük olmaz.
Neyse salalım tabii ki bunu. Zarar vermeden.
Hasan yavaş lan. Keyif. Tuttum. Hem de şu oltayla tutmak istiyordum. Çok güzel oluyor. Hadi bir daha.
It took us half an hour,
İri, iri balıklar da var şu an.
Yem yukarıda mı şu an? Geldi geldi hemen.
and we sat down for dinner, water in our cups.
Geldi. Haydi bakalım. Çocuklar.
Geldi.
Around that time I thought I could do this
Böyle ya o.
Allah kendi atladı.
forever.
Hemen
Karaada'da yedik, içtik, denize girdik, güneşlendik. Artık dönüyoruz. Saat 5 çeyrek. Burası bayağı bilinen bir yermiş belli. Tur tekneler, özel tekneler hep var burada. Geldi.
geldi.
Çapamız geldi. Haydi bakalım bir tornistan. Görüşmek üzere diyoruz Karaada.
Geliriz gene. Keçiye de güle güle.
Keçilere de güle güle. Tepelerde keçiler var. Bu keçiler nasıl yaşıyor burada merak ediyoruz. Bir tanesi heykel gibi duruyor bir saattir orada.
This is what I know, that only God knows where I'd be without you, without you. Mm, mm.
Akşam yemeğini Hasan'la teknede yapmaya karar verdik. Et aldık Migros'tan. Sonra bizim şu çoban salata var. İsrail'de de beraber yaptığımız meşhur. Onu yapıyoruz.
O her şeye gidiyor ya. Ete de gidiyor. <laughs>
Püfür püfür. Şunları zeytinyağı, tuz sadece. Bu zeytinyağı gerçekten muhteşem bir zeytinyağı. Zeytinyağının dünya üzerinde yakışmadığı bir şey yok ya. Abartmayalım. Neyimiz var? Antrikotumuz var, beytimiz var. Şöyle biraz yoğurayım şu etleri. Masaj yapayım. Çoban salata var. İstersek makarnadan açarız ama yapayım ya, tamam.
Makarna yemeyin.
Vallahi kasap işi işçilik yapıyorum ha. Su.
Şöyle antrikota birazcık şöyle bir işlem yaptım. Tavada yapacağımız için şöyle bir kendine getirdim. Küçük parçalara biraz ayırıyorum. Bu gece oteldeyiz. Teknemizi burada bırakıyoruz. Otelde yatıyoruz. Yarın kızlar geliyor. Cuma günü bizim geri dönüş yolculuğuna başlama planımız var. Şu an itibariyle gördüğümüz kadarıyla aksiyonlu olacak. Ben şurayı şöyle bir alüminyum folyo ile kaplayacağım. Sıçrama olayıyla uğraşmayalım diye. Ben evde de yapıyorum onu. Böyle sıçrayacak bir şey yaptığım zaman iki yaprak alüminyum folyoyu şöyle hop hop kapatıyorum etrafa. Toparlanıyoruz.
Of Emre şov var be. Ulan bana bir İskender mi yetiştirecek şimdi?
Fena gözükmüyor. Biraz güleyim. <laughs> Çok güzel oldu. Of. Şimdi bunu biraz dinlenmeye alacağım buraya. Siz biraz dinlenin. Dinlenme odasında. Tatlı bir akşam meltemi başladı. Tam Ege havası. Akşam gün batmadan sertçe esiyor.
Havası şey. Sertçe esiyor. Lokum lokum.
Çok da iyi oluyor tam havada. Biraz zeytinyağı, tuz, pul biber tavada. Çok güzel oldu. Bu mesela güneye inme konusunda sen beni gaza getirdin biliyor musun? Benim hiç yani böyle tekneyle gidelim. Hep vardı da böyle bir muhabbetim. Yani ya evet.
Geçen seneden mi kalma? Geçen seneden mi?
Geçen sene diyorum.
Hı.
Hani ben kalkalım da gidelim demedim ki. Ben hani bir yelkenlimiz olur. Zaten atıyorum Ege'de, Bodrum'da olur.
Ben sağdan soldan gördüm ya.
O zaman akşam balığımızı da tutalım. Akşam balığımız bu. Oh, ye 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 bitmez Hasan.
Evet.
Bence çaçanın yok küçüğü gibi. İşler hazır mıyız? İşte ekip toplandı.
Kadro tamam.
İnanılmaz bir ekip oldu ama.
Kadro tamam, hava da tamam yani. He.
Evet.
Hava çok sert.
Uçuyor.
Bugün yine Karaada, Pınar Adası'nın dışındaki Karaada'nın arkasına saklanacağız ama en az 20-25 knot sadece burası esiyor şu an.
Kesinlikle fark ettim. Öyle işte alkolik yaptınız lan bizi.
Abi biz 220 mil yol geldik.
Damla bir dakika kaçsana.
Her şey gayet sessiz sakindi ya.
Demek ki biz fazla geldik size.
Bir bak bakayım böyle güzel mi?
Yok estağfurullah fazla gelmedi.
Ona göre değişeceğim.
Sadece gürültü volüm geldi.
Çok ay Zehra yerlere oturmaya başladı ya.
Eyvah eyvah.
Tekmeyi vuracağım, düşüreceğim denize.
Lan çıkamaz mıyız oğlum biz ya?
Zehra, tekmeyi vur,
Abi gerek var mı macera?
Macera işi çeker soğuk.
Durmuş'u denize düşürürüz.
Palamar çalacağım, çok sert hava.
Şey yap, arkayı ortaya.
Hadi hadi.
Biramızı içelim ben.
SU'dan Sebepler Ayvalık Marina.
He canım.
Sen tabii bunlardan hiç hoşlanmazsın ama biz sana biraz Bu ne? Yapacağız ki yağlarımızla.
Niçin? Aşk olsun her zaman ya.
Evet ya.
Vallahi.
Oğlum burada 41 yaşında sen bak.
Çıkış için Palamar desteğinizi rica ediyoruz. Hava bir hayli basıyor.
Valla 41 yaşında benden iyi. Maşallah var.
Teşekkür ederiz.
Emre kaptanı. Bak burayı ben bağladım, sen görmedin. Bağlayabiliyorum halat falan.
Yaptın mı gemiciliği?
Halat bağlamaktan ama.
Hasan içeridesin.
Halat bağlamayı bilir.
Hasan düşme. Ama sana düşme.
Sen de hiç dokunmadın.
Kaç sefer?
Emre kaptan niye böyle çıktı?
Çok basıyordu hava. İyi oldu.
Ama yeter
O halim şimdi gidiyor.
Ben şimdi benzinliğe gidiyorum.
herkese daha zaman başlayın.
İşte böyle Damla, hep kritik yerlerde ben.
Ya dur be.
Yani şöyle hava basıyor.
Ya bırak.
Buldu. Çarpıyorlardı.
Evet. Ne oldu? Tatil mi yarım kaldı?
Yo, babaannesine ben gel dönelim dedim. Yani ne gerek var?
Uçuyor hava, uçuyor.
Yunanistan'dayım.
Uçuyor.
Babaanneme ben söylüyorum. Ama dedeme döner. Annem açmıyor. Beyler hava 26 şey, 26.
Gitmeyi planladığımız yer Pınar Adası. Karaada. Dün gittik. Çok güzeldi.
Valla çok güzel bir yere geldik. Yani biliyorduk buranın demirleme noktası olduğunu. Cunda'nın arka koyularından bir tanesi. Şuraya demirleyelim istedim. Daha ne kadar girebilirsek girelim. Hava sert esiyor çünkü ne olursa olsun bir sert bir durum var. Bence Hasan'a söyleyeyim botun dibine kadar girsin. Haso bence botun dibine kadar gir, indir. Aynen öyle. Ya bayıldım buraya. Muhteşem. Şimdi yüzeriz buraları. Evet Damlacığım hadi. Damla diyor ki ben buradan basar çıkarım elimle. Ben ama onlar için pratik böyle bir merdiven sipariş ettim. Böyle ip merdiven. Gel gel gitme. Çok merak ediyorum ya.
Deneyeyim mi?
Gel.
Hadi yorulmadan bir dene.
Abi deneyeceksin onu bir deneyeceksin.
Hadi dur deneyeceğim.
Hadi bakalım. Göbeğini atarsan olur o iş.
Hadi. Heh oldu. Vallahi çıktı.
Çıktı mı?
Çıkar.
Çıktı.
Yardım edelim mi?
Allah seni
Çenesi çıkabildi.
Gel. Dur bir dakika çıkacağım.
Ben de vallahi çıktı dedim ya.
Çenesini çıkarttı.
Damla.
Damla bir şey söyleyeyim mi sana?
Hasan su nasıl?
Önce bir hamleyle hop at kendi vücudunu dirsek.
Ah anlatıyor bak. Bir de onu görelim bakalım. <laughs> Seni de göreceğiz. Bir hamle yapman lazım.
Bir de Nurçin'i görelim ya.
Bir hamlede.
Nurçin sporcu ya.
Tek bir hamle mi?
Ulan ben çıkamayabilirim.
Evet, bir hamlede ayağından güç alıp zıplaman lazım.
Öyle bir şey yok abi.
Mümkün değil ya.
Aha aha.
Ya! Ya!
Şimdi ben giriyorum. Şuradan bir artistik attım.
Kızım insan 100 euro için bu hallere düşmez ya.
Evet, Emre Kaptan geliyor.
Bak Damla beni izle.
Sonra deniz gibi.
Buraya bırak.
Oh sahile yüzdük, çok güzel. Su burada 23 derece yalnız, öyle güzel şeker gibi bir su yok yani. Ama çok güzel burası, baksanıza arka tarafa. Sahil güvenlik geldi. Hadi gidelim artık tekne. Nugi.
Nerede sahil güvenlik?
<laughs> Şurada.
Niye geliyor?
Denetliyordur.
Demir alma vakti. Gidiyoruz Setur Marina'ya. Çok güzel bir gün oldu. Rüzgarlıydı ama rüzgarda esmese bu sıcakta gerçekten çok bunaltıcı olurdu. Burada bazı takipçilerimiz, dostlarımızla denk geldik. Selamlaştık, sohbet ettik, tavsiyeler aldık burası hakkında. Şimdi de gidiyoruz. Dostlar bu güzel koy Ortunç koyuymuş bu arada. Biz dediğim gibi doğaçlama geldik buraya. Sonra buradaki konuştuğumuz arkadaşlar Ortunç koyu olduğunu söyledi. Haritadan da bakmamıştım açıkçası ama kalabalık diye zaten geldik. Çok güzeldi. Su birazcık serindi buraya göre. Yarınki planımız da karşımızda tam, şu an tam pruvamda Çıplak Ada diye bir ada var. Orada, burada da bir tavsiye aldık. Yarın Çıplak Ada'ya gideceğiz. Tam şurası. Yine bir Ahoy Captain otopilot ve telefondan kontrol yapacağız. Ayvalık'a yarım saat mesafedeyiz. Çünkü bugün daha da yakınız. Ali Bey Adası zaten burası. Cunda. Cunda'nın arka sahili yanlış bilmiyorsam. Dalyan Boğazı'na giriyoruz. Otopilottan kullanıyoruz diye hız düşüreceğiz. Buradan devam.
Bize doğru geliyor.
Bugün gün sonu.
Ben şu araya yatıyorum.
Evet. Bayağı bir sert bir havada gezdik, toştuk, geldik. Hadi görüşmek üzere.